Survivor All Star 2022'nin dün akşam yayınlanan bölümünün ardından Survivor Extra adlı programa konuk olarak katılan Acun Ilıcalı, programın reytinglerini patlattı. Kısa süre içerisinde değinebileceği bütün konulara değinmeye çalışan ve tüm sorulara yanıt vermeye çalışan Acun Ilıcalı, Furkan Dede'nin geçmiş programlarda yaptığı Nisa yorumlarına tepki gösterdi. Bilindiği üzere Mert Öcal ile Sude Burcu ilişkisine en büyük tepki Nisa'dan gelmiş, Nisa duvarları yumruklayarak ortalığı birbirine katmıştı. Survivor Extra moderatörü Furkan Dede ise bu duruma çok farklı bir bakış açısı getirmiş, Nisa'nın bu olaya tepki gösterme sebebinin altında çok başka şeylerin yattığını ima etmişti. Furkan Dede'nin bu düşünceleri belli ki Acun Ilıcalı'yı kızdırdı. Dünkü yayında bu konuya değinen Acun Ilıcalı üstü kapalı bir şekilde Furkan Dede'yi uyardı. Bilindiği üzere Furkan Dede geçtiğimiz bölümlerde bu konuya ilişkin fikrini beyan etmiş, Nisa'nın, Sude ve Mert ilişkisini kıskandığını, kendisinin Ogeday ile olan ilişkisinin gölgede kalacağı korkusu yaşadığını ve bu sebepten ötürü bu kadar büyük tepkiler verdiğini iddia etmişti. Hatta bu durum sosyal medya platformlarında da çok fazla konuşulmuş, birçok izleyici de Furkan'a bu konuda hak vermişti. Ancak Acun Ilıcalı bu duruma tepki gösterdi. Nisa ve Ogeday'ı suçlayan Furkan Dede yine Acun Ilıcalı'nın gazabına uğradı. Ne olacak Acun Ilıcalı'nın bu Ogeday sevdası? Survivor Extra'ya konuk olarak katılan Acun Ilıcalı Nisa ile ilgili düşüncelerinden dolayı Furkan Dede'ye yüklendi. Dünkü bölümde bu konuya değinen Acun Ilıcalı, bu kanıya nereden vardın, diyerek Furkan Dede'yi eleştirdi. Genel olarak yarışmacıları korumaya yönelik bir tutum sergilemeyi tercih eden Acun Ilıcalı, bu artık yarışmacıların beynini okumaya giriyor. Bu tarz yorumlar yapmayalım, diyerek Furkan Dede'yi uyardı. Ancak Acun Ilıcalı'nın bu tavrı bazı Survivor izleyicilerini kızdırdı. İzleyiciler, Acun Ilıcalı'nın özellikle Ogeday ile ilgili konularda çok hassas olduğunu ve onu diğer yarışmacılardan ayrı tuttuğunu iddia etti. Birçok izleyici, ne olacak Acun Ilıcalı'nın bu Ogeday sevdası, şeklinde yorumlarda bulundu.